Çay yok, çay yok. Çay içeceğim. Al. Çay iç. Çay çay. Su mu istiyorsun? İçtin ya su. Çay iç. Çay çay. Al. Çay çay. Gel dedim oraya. Filiz gitti mi? Nerede Filiz? Filiz gitti. Filiz gitti mi? Çıtır. Çıtır. Çay içecek mi? Al. Çay iç. Çay çay. Çay çok güzel. Çay çay. Çok güzel. Alın. Şarap sesi duydum da hemen. Çay. Çay içecek. Al. İç.